Değerli arkadaşlar, Meclis Başkanımız Sayın Numan Kurtulmuş, AK Parti Sayın e, Grup Başkanı Abdullah Güler ve Grup Başkan Vekili Abdülhamit Gül'le birlikte grubumuzu ziyaret ettiler. Ee, büyük bir memnuniyetle kendilerini karşıladık. Siyasette tabii zaman çok hızlı geçiyor. İki yıl önce de ilk aday olduğunda Sayın Başkan gelmişti. Bugün de e, Meclis Başkanlığı seçimiyle ilgili düşüncelerini paylaşmak üzere ziyarette bulundular. Kendilerine teşekkür ediyorum. Buyurun Sayın Başkan.
Sayın Genel Başkan, değerli Grup Başkan Vekilleri, Grup Başkanı çok teşekkür ediyorum. E, bu Cumhuriyet Halk Partisi e, Genel Başkanı'nın kabulü dolayısıyla ben de teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. E, Meclis Başkanlığı seçimiyle ilgili ikinci devreyle ilgili e, görüşlerimizi e, fikir alışverişinde bulunduk. Bu süre içerisinde meclisteki işleyişi gözden geçirme fırsatımız oldu. Aynı şekilde Terörsüz Türkiye adını verdiğimiz e, yeni döneme ilişkin Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, katkılarını beklediğimizi, bu süreçte bu sürecin açık, şeffaf ve bütün millete mal olmuş bir şekilde yürütülmesi konusunda e, teklif edecekleri her türlü konuda açık olduğumuzu ve burada sağlam, e, meclisin tamamını kapsayan bir komisyonla e, yolumuza devam etmemizi ve tarihsel olarak önümüzdeki en büyük sorunlardan birisi olarak duran bu terör belasından Türkiye'nin kurtulması için müştereken hangi adımlar atılabilir onları müzakere ettik. Ben bu nazik kabulleri dolayısıyla çok teşekkür ediyorum. E, siyaset e, böyle bir şeydir. Farklı fikirleriniz olsa bile bir araya gelerek onları açık yüreklilikle, demokratik olgunluk içerisinde fikrinizi çok net söyleyerek millete e, faydalı olacak, milletin hayrına olacak konuları tartışma imkanını bulursunuz. E, böylece bu görüşmemizin bizatihi kendisinin bile Türkiye demokrasisinin katkıda bulunacağına inanıyorum. E, Sayın Genel Başkan'a ve değerli arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum.
E, Sayın Özel, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclis başkanı için adaylığı belli mi? İsim kim olur?
Ee, onu önümüzdeki, yani herhalde pazar günü akşama kadar adayımızı belirlememiz gerekiyor. Onu grup başkan vekillerimiz ilan ederler. Şu an için henüz bir isim belirlemedik.
Efendim, komisyona destek verecek misiniz? Kurulacak komisyona çerçeve.
Ee, değerli arkadaşlar, biz birincisi hem terörsüz Türkiye hem demokratik Türkiye'yi son derece önemsiyoruz. Bu konuda tarihsel bir tutarlılık içindeyiz. Bu konunun meclisteki bir komisyon tarafından toplumsal mutabakat arayacak şekilde sürdürülmesini yıllardır söyleriz ve Ekim ayından itibaren de bunu hemen her konuşmamda dile getirmiştim. Şimdi mecliste böyle bir komisyonun kurulma aşamasına gelinmesini son derece önemli buluyoruz. Tabii komisyon, komisyonun ne şekilde kurulacağı, ne şekilde çalışacağı çok önemli. Bu konuda en büyük mutabakatın bu konuda sağlanması gerekiyor. Biz o konuda kendi görüş ve düşüncelerimizin genel perspektifini Sayın Başkan'la paylaştık. İlerleyen süreçlerde de partimizin bu konuda görüşlerine başvuruldukça bunları paylaşırız. Ama parlamento konuşulan yerdir. Meclisin dahil olmadığı hiçbir sürecin başarılı olması mümkün değildir. Biz bu meselede hem meclisin e, önemli bir rol almasını önemsiyoruz. Toplumsal mütabakat için başta şehit aileleri, gaziler ve terörden zarar görmüş olan herkesin, bu süreçlerden zarar görmüş herkesin rızasının alınmasını toplumsal mütabakat açısından çok önemli görüyoruz. Bu noktadaki görüşlerimizi Sayın Başkanımızla da paylaştık. Bundan sonra da meclis çatısı altındaki her çalışmaya Cumhuriyet Halk Partisi olumlu katkı verecektir.
Sayın Kurtulmuş, komisyonun zamanı belli mi? Bir sonraki dönem mi yoksa yaz döneminde başlar mı çalışma?
E, yani hiç vakit kaybetmeden e, bu görüşmemiz zaten bu komisyonun da olgunlaştırmasına çok büyük katkı sağlayan bir görüşme oldu. E, Sayın e, Bahçeli ile e, görüştük. Diğer siyasi partilerle olan görüşmemizde de komisyonla ilgili kanaatleri alarak sonuçta hepimizin uzlaşabileceği bir çalışma takvimini, çalışma prensiplerini çıkararak e, inşallah bunu e, en kısa sürede hayata geçireceğiz.
Efendim, e, Sayın Başkanım, e, bu komisyon e, Sayın Devlet Bahçeli yüz kişiden oluşmasını önermişti. Böyle bir sayı var mı komisyona? Siyasi parti.
Arkadaşlar de, detayı şimdi bütün siyasi partilerin komisyonla ilgili bir kere sürece ilişkin genel tavırlarını almak, komisyonla ilgili tavırlarını almak. Tabii burada e, asıl olan bu şu meclisin şöyle bir özelliği var. on altı siyasi parti temsil ediliyor. Bu siyasi partilerden altısının grubu var e, ve demokratik temsil gücü çok yüksek bir parlamento. Yani halkın yaklaşık yüzde doksan dördünün verdiği oylar parlamentoda temsil ediliyor. Dolayısıyla bu yüksek temsil oranının da e, işin içerisinde olduğu bir komisyonu bulacağız. Çünkü bu siyaset üstü bir meseledir. A partisinin B partisinin meselesi değildir. Türkiye'nin seksen altı milyonun ortak meselesidir. yüz yıllık Cumhuriyet tarihimizin değerli arkadaşlar elli yılı terör belasıyla geçmiştir. Binlerce, on binlerce can terörden dolayı e, kaybolmuştur. Şehitlerimiz olmuştur. Yaklaşık iki trilyon dolar büyük bir maliyete Türkiye katlanmıştır. Artık bir gün bile Türkiye'nin ta- teröre tahammülü yoktur. Bunu nasıl ortadan kaldıracağız? Ne şekilde bir büyük toplumsal mutabakat sağlayacaksak bunu e, sağlamaya gayret edeceğiz. Ve inşallah eninde sonunda bu işi çok kısa bir süre içerisinde başaracağız. Türkiye e, terörünü gündeminden kaldırdığı gibi terörsüz Türkiye aynı zamanda terörsüz bir bölgenin inşa edilmesine de çok büyük katkı sağlayacak. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Sayın Başkanım çok teşekkür ederim.
Sayın Başkanım.